Gurur duy kendinle. Atlatamayacağını düşündüğün günlerden sağ salim çıktın. Herkes seni sevecek diye bir şey yok. Hayat bu. İnsanlara her şeyini anlatma. Bazıları umursamaz, bazıları da başarısız olmanı ister gizliden gizliye. Kibar ol ama kimsenin seni kullanmasına izin verme. Olmadığın bir şey için sevilmektense olduğun şey için nefret edilmek daha iyidir. Beş parasız insanları etkilemeye çalışarak beş parasız kalma. Seni yalnız hissettiren kişilerden uzak dur. Hiçbir ilişkinin olmaması kötü bir ilişkiden iyidir.